Fransa'da aşırı sağcı Ulusal Cephe Partisi lideri Marine Le Pen, Nisan ayında yapılacak seçimlere hazır olduklarını söyledi. Yeni yıl mesajında Avrupa Birliği karşıtı görüşlerini yineleyen Le Pen, Euro bölgesi ülkelerine tek para birimi politikasından vazgeçip ulusal ve ortak para biriminin bir arada kullanılacağı bir sisteme geçilmesini savundu. Le Pen, yaklaşık dört ay sonra yapılacak seçimlerle ilgili olarak, "Bazen ortaya çıkan, bazen de kaybolan belirsiz adaylar gördüm.
Qui apparaissent puis disparaissent. Je vois des présidents de la République annoncés, comme si leur quinquennat n'avait été qu'un bug politique.
Adaylığını duyuran ve ardından sönüp giden cumhurbaşkanları gördüm. Bu karmaşık düzene karşı bizim daha organize bir kampanyamız var.
Face à ce désordre, il y a de mon côté une campagne ordonnée, une campagne en ordre pour remettre la France en ordre.
Fransa'ya düzeni getirecek organize bir kampanya," dedi. Aralık ayında başbakanlık görevinden istifa ederek Cumhurbaşkanı aday adayı olduğunu duyuran Manuel Valls seçim kampanyasını açıkladı. Manuel Valls, Cumhuriyetçilerin aksine kamu harcamalarını azaltmada aşırıya kaçmayacaklarını dile getirdi.
J'assume. J'assume
Cumhurbaşkanı François Hollande tarafından iki bin on iki yılından bu yana yapılan ve sürdürülen politikaları üstleniyorum. Bu benim için bir sorumluluk ama aynı zamanda yaratıcılık ve serbestlik de benim için önemli. Çünkü Cumhurbaşkanlığına adayım.
Je revendique aussi le droit d'inventivité, librement, parce que je suis candidat à la présidence de la République.
Nisan ve Mayıs'ta iki turlu yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri için anketler yarışın merkez sağın adayı François Fillon ve aşırı sağın adayı Ulusal Cephe lideri Marine Le Pen arasında geçeceğini ortaya koyuyor.